12. sınıf fizik kazanım kavrama testi 37'yi çözüyorum. Birinci soru. Compton olayında gelen foton serbest elektronla çarpıştıktan sonra enerjisinin 3/4'ünü kaybederek saçılıyor. Buna göre gelen fotonun frekansının saçılan fotonun frekansına oranı kaçtır? Şimdi Compton olayı öncelikle şöyle bir durum. Compton olayı bir ışığın tanecik olayını destekler. Işığın tanecik teorisini destekler. 2. Toplam enerji korunur. Toplam enerji korunur. 3. Momentum korunur. Momentumun da vektörel olduğunu biliyoruz. Yine gelen foton ile, bu çok kullanılır, çok sorulur. Gelen foton ile saçılan fotonun hızı eşittir. Aslında sürati de denir. Çünkü o hız ve sürat kavramları son yıllarda müfredatta yenilendi. Sürati eşittir. Şimdi bunları yazdıktan sonra bunu sileyim. Gelen foton ile saçılan foton enerjisinin şöyle diyelim. Mesela bu gelen foton olsun. Durgun haldeki serbest elektrona çarpsın ve şöyle foton bu şekilde saçılsın. Elektron da bu tarafa saçılsın. Elektronun kinetik enerjisi. Hatta gelen foton burası. Saçılan foton da bu. Enerji eşitliği yazacağız. Gelen foton enerjisi HF, saçılan foton enerjisi HF üssü artı elektronun kinetik enerjisi. Gelen fotonun serbest elektronla çarpıştığında 3/4'ünü kaybetmiş. Yani biz buna 4E diyelim. 4E'den 3E'yi kaybetmiş. Yani elektronun kinetik enerjisi 3E olmuş. O zaman burada saçılan fotonun enerjisi ise E kadar olur. Bize ne diyor? Gelen foton frekansının saçılan foton frekansına oranı nedir? O zaman 4E şuradaki F ile orantılı, E ise buradaki F üssüyle orantılı. Yani gelen fotonun frekansı 4F iken saçılan fotonun frekansı F ile orantılı. O zaman bunların oranı 4 bulunur. Birinci sorunun cevabı E seçeneği.
İkinci soru, dalga boyu lambda, enerjisi E olan bir foton serbest bir elektronla esnek çarpışma sonucu saçılmış. Saçılan elektronun enerjisi E bölü 3 olduğuna göre saçılan fotonun dalga boyu nedir? Şimdi yine Compton olayında gelen fotonun enerjisi şöyle diyebiliriz. E gelen foton, saçılan foton artı elektronun kinetik enerjisi. Bunu şöyle belirtmiştik. Burada bir foton var bir önceki soruda. Burada serbest halde bir elektron var. Bu geliyor buraya çarpıp şöyle daha büyük dalga boyuyla saçılıyor. Frekansına F üssü diyelim. Dalga boyuna lambdaya lambda üssü diyelim. İşte bu da elektronun kinetik enerjisiydi. Burada gelen foton dalga boyuna lambda demiş. Saçılan fotonun şu lambda üssü kaç tane lambda demiş ama bilgiyi vermiş. Gelen foton enerjisi ne demiş? Elektronun enerjisi burada E bölü 3 demiş. Demek ki enerjinin korunumu ilkesinden burası E ise elektronun kinetik enerjisi E bölü 3 ise buraya saçılan fotonun enerjisi 2E bölü 3 olur. Yani şurası 2E bölü 3 olur. Şimdi bize diyor ki dalga boyları oranını bul. Şimdi yazalım. Gelen foton enerjisi E, HC bölü lambda. Saçılan foton enerjisi 2E bölü 3. HC bölü lambda üssü. Bunları taraf tarafa bölersek 3 bölü 2 lambda üssü bölü lambda, lambda üssü 3 lambda bölü 2 bulunur. Onun da cevabı, ikinci sorunun cevabı D seçeneği. Üçüncü soru, bir Compton saçılması olayında yargılardan hangileri doğrudur? Compton saçılması olayı esnek çarpışmaya örnek verilebilir. Yaklaşık olarak bu alınır. Yani biz bunu enerji kaybını almayız. Momentum korunur. Bu şekildedir. Yani normal büyük kütlelerin çarpışması gibi alıp mekanik enerjide azalma var demeyiz. Yani bu bir kabuldür. Compton saçılması olayında gelen fotonun enerjisi, saçılan fotonun enerjisi artı saçılan elektronun enerjisinin toplamıdır. Onun için toplam mekanik enerji korunur, kabul edilir. Yani orada açığa çıkan ısı ve ses enerjisi önemsenmez kayıp olarak. Momentum korunur. Evet, gelen fotonun momentumu fakat vektörel olarak korunur. Saçılan fotonun momentumu artı elektronun momentumu. Bu bir esnek çarpışmadır çünkü.
Fotonun frekansı demiş. Yani gelen fotonun frekansı şeklinde. Gelen fotonun enerjisi HF, saçılan fotonun enerjisi HF üssü artı elektronun kinetik enerjisi yazdığımızda gelen fotonun enerjisi saçılan fotonun enerjisinden büyüktür. O zaman F büyüktür F üssü, yani gelen fotonun frekansı azalmıştır. Frekansının azalması, ek olarak şöyle bir bilgi yazalım. Bir fotonun frekansı azalıyorsa, yani frekansı değişiyorsa o ışığın rengi de değişir. Yani geliyor şöyle çarpıyor ve daha büyük dalga boyuyla yansıdığında dalga boyu artıyorsa, örneğin mor ışık ise kırmızı gibi devam eder. Bunu da ek bilgi olsun. Onun için cevabımız E seçeneği. Dördüncü soru verilmiş. Compton saçılması şekildeki gibi modellenmiş. Bu durumda saçılan fotonun gelen fotona göre dalga boyu, momentumu ve frekansı nasıl değişir? Yani genel bilgileri sormuş. Compton olayında gelen fotonun sürati saçılan fotonun süratine eşittir. Bunu biliyoruz. Çünkü ÖSYM bunu çok kullanmış. Gelen fotonun enerjisi saçılan fotonun enerjisi artı elektronun kinetik enerjisi olduğundan gelen fotonun frekansı saçılan fotonun frekansı, buna F üssü diyelim, artı elektronun kinetik enerjisidir. Aynı zamanda gelen fotonun enerjisini HC bölü lambda yazabiliriz. Buraya lambda üssü diyelim. HC bölü lambda üssü artı EK deriz. Eğer enerjisi azalmışsa gelen fotonun, buradaki enerjiyle dalga boyu ters orantılı olduğundan dalga boyu artmıştır. Yani şöyle modelleyebiliriz. Biraz önce de çizmiştim. Gelen fotonun dalga boyu enerjisi azaldığından artarak şöyle devam ediyor. Bu da elektronun kinetik enerjisi olsun. Yani foton burada saçıldığı zaman bu şekilde lambda dalga boyu lambda üssü olduğunda lambda üssü büyüktür lambda. Yine gelen fotonun frekansı da büyüktür buradaki saçılan fotonun frekansı diyoruz. Frekansı değişmişse ışığın rengi de değişmiştir şeklinde demiştik. Şimdi gelen fotonun momentumu ile ilgili ne diyeceğiz? Bu ekstra bir bilgi, şuraya yazayım. Bu mekanik, yani klasik fizikteki gibi yapamıyoruz foton enerjisiyle. Şöyle yapıyoruz. E eşittir mc kare diyoruz foton için. M çarpı c çarpı c diyoruz. İşte burayı momentum alıyoruz. M çarpı c, yani mv gibi. Işığın enerjisi momentumu çarpı ışık hızıdır. Yani momentumu ve enerjisi doğru orantılıdır. Klasik fizikte şöyle bir bağıntı vardı. E eşittir P kare bölü 2m gibi. Yani momentumun karesiyle enerji doğru orantılıydı. Burada böyle bir durum yok.
Yani enerjisi azalmışsa momentumu da azalmıştır. Böyle diyoruz. Buradaki momentumu P ise buradaki momentumunun büyüklüğü P üssü ise P büyüktür P üssü diyoruz. Şimdi buna göre soruları çözelim. Dalga boyu değişmez demiş. Değişir. Dalga boyu ve momentum artmaz. Momentum <clears throat> azalacak. Enerjisi azalmıştır çünkü. Dalga boyu artar. Momentum ve frekansı azalır. Bu doğrudur. Diğer şıkları da okuyalım. Dalga boyu ve momentumu azalır. Hayır, dalga boyu artar. Dalga boyu değişmez demiş. Yanlış. Dördüncü sorunun cevabı C seçeneği. Beşinci soru, Compton olayında gelen ve saçılan foton için aşağıda verilen niceliklerden hangileri eşittir? Gelen fotonun, şöyle demiştik, bir daha baştan anlatıyorum. Burada bir foton serbest haldeki elektrona çarpıp şöyle daha büyük dalga boyuyla yansıyordu. Yani saçılıyordu. Bu da elektrondu. Elektronun kinetik enerjisi. Şimdi gelen fotonun enerjisi, saçılan fotonun enerjisi artı elektronun kinetik enerjisi dedik. Gelen fotonun enerjisi HF, saçılan fotonun HF üssü, elektronun kinetik enerjisine de EK dersek, gelen fotonun frekansı saçılan fotonun frekansından daha büyük, frekansı değişir. Dalga boyu cinsinden yazarsak enerjiyi HC bölü lambda yazalım. Şu ifadeyi, şurayı HC bölü lambda diyeyim. Şuraya lambda, şurası lambda üssü olsun. HC bölü lambda üssü, lambda, HC bölü lambda üssü artı EK deriz. Enerji azalmış, dikkat ederseniz gelen fotonun enerjisi saçılan foton enerjisinden büyüktür. Enerjisi daha büyük ise dalga boyu saçıldığı zaman artar. Bunu unutmayın. Buradaki enerji bundan büyük, şundan büyük. Büyükse dalga boyu daha küçük. Zaten modelleme olarak şunu kullanmıştık. Küçük dalga boyuyla gelip şöyle bir dalga boyuyla gelip saçıldığında büyük bir dalga boyuna dönüşür. Elektron da bu tarafa gelir. Gelen foton F, F üssü, lambdaya lambda üssü. F büyüktür F üssü, lambda üssü büyüktür lambda. Enerjisi azalır. Gelen fotonun enerjisi azalır. Enerji azaldığı için momentum da azalır. Bir önceki soruda yapmıştım. Bir daha yapayım. Şuraya. Foton için enerji ve momentum eşitliği şöyle bulunur. E eşittir M çarpı C çarpı C. Burası momentum olduğundan bir fotonun enerjisiyle momentumu doğru orantılıdır.
Bir fotonun enerjisi azaldığında momentumu azalır. Onun için bu değişmez demiyoruz. Dalga boyu zaten biraz önce belirttim, arttı. Hız şeklinde. Şimdiki müfredatta hız demiyorlar artık. Bu sürat diyorlar. Yani gelen foton ışığın hızı boşlukta değişmez. Gelen fotonun hızı 3 çarpı 10 üzeri 8 metre bölü saniye büyüklüğünde ise saçılanında yine bu büyüklükte şeklinde denir. 5. sorunun cevabı C'dir. Şurayı bir temizleyelim hemen. Lambda 1 dalga boylu bir fotonla durgun bir elektronun etkileşmesi sonucunda gelen foton enerjisinin %30'unu elektrona aktarmış ve lambda 2 olarak saçılmış. Bunların oranını sormuş. Yani enerjisi 100 olsun, 30'unu elektrona aktarsın. Bunu demek istemiş. Compton olayında serbest haldeki bir elektrona bir foton gelip çarpıp daha büyük dalga boyuyla saçılıyordu. Ve frekansına F üssü diyorduk. Bu da elektronun kinetik enerjisi. Ne diyorduk burada? Şuraya sileyim. Gelen fotonun enerjisi saçılan fotonun enerjisi artı elektronun kinetik enerjisidir. Gelen fotonun dalga boyu cinsinden sorduğu için HC lambda 1, HC lambda 2 artı EK. Demek ki biz buraya 100 birim dersek bunun 30'unu elektrona aktarmış. O zaman kendisine 70 kalmış. O zaman biz bunun enerjilerini biliyorsak dalga boylarını oranlayabiliriz. Yazalım şuraya. 100 eşittir HC bölü lambda 1, 70 eşittir HC bölü lambda 2. Bunları oranlarsak lambda 2 bölü lambda 1, 100 bölü 70. Yani 10 bölü 7. Bize lambda 1 bölü lambda 2 sorulduğu için 7 bölü 10 diyoruz. Yedinci soru, aşağıdaki ışık olaylarının hangisinde foton enerjisinin bir kısmını elektrona aktarır? Compton olayıdır. Öğrenciler bunu zaten hep şöyle çözer. Konu Compton'sa Compton'ı işaretleyeyim şeklinde. Foton enerjisinin bir kısmını elektrona aktarır. Şimdi fotoelektrik olayı da tartışan var. Şimdi bununla bunun farkı ne? Yani fotoelektrik olayda da ışık enerjisini elektrona aktarıyordu. Farkı şu, bir kısmını diyor.
Fotoelektrik olayda gelen foton enerjisinin tamamını aktarıyordu. Nereye aktarıyordu? Elektronun bağlanma enerjisine gelen foton eşittir eşik enerjisi artı, yani bağlanma enerjisi artı sökülen elektronun kinetik enerjisiydi. Onun için Compton olayında böyle değildi. Fotoelektrik olayda tamamını aktarıyor. Kendisi kayboluyordu. Compton olayında foton çarptıktan sonra kaybolmuyor, absorbe olmuyor. Devam ediyor böyle daha büyük dalga boyuyla elektronu aktardı kinetik enerjisini, daha büyük dalga boyuyla kendisi devam ediyordu. Bu ikisinin farkı da böyledir. 7. sorunun cevabı D seçeneği. 8. soru, ışık ile ilgili özelliklerden hangileri fotoelektrik ve Compton saçılmasının ortak özellikleridir şeklinde bir soru. Şimdi iki olay da, Compton olayı ve fotoelektrik olayın ikisi de ışığın tanecik modelini destekler. Işık tanecik modelinde doğrusal yolla yayılır. Bu bir doğrudur. Bu şekilde diyebiliriz. Mesela şöyle diyelim. Yani fotoelektrik olay diyelim şuradan. Buradan ışık gelir. Şuraya çarpar. Buradan elektronu söker. Elektrona kinetik enerji kazanır. Buradan doğrusal yolla yayılır diyebiliriz. Yani buradan bunu çıkarabiliriz. Compton olayında foton yine geliyor. İşte şöyle gelip çarpıp kendisi saçılıyor. Buna eşlik eden bir dalga boyu var. Elektron da böyle. Yani bu ikisi doğrusal yolla yayılıyor şeklinde ortak bir şey çıkarılabilir. Soğurulma olayı. Şimdi Compton olayında foton soğurulmuyor. Yani çarptıktan sonra saçılıyor. Ama fotoelektrik olayda bir savrulma olayı var. Yani absorbe olma olayı var. Bu ortak özellik değildir. İkisi de tanecik özelliğini destekler. Cevabımız E seçeneğidir. 10. soru De Broglie dalga boyu ile ilgili bir soru. ÖSYM bu De Broglie dalga boyunu iki defa kullandı. Hız büyüklüğünü sormuş. Öncelikle burayı kısaca bir değinelim, bu De Broglie dalga boyunu. De Broglie, bu Fransız fizikçi, iki basit denklemi bir araya getirip bir genellemede bulunmuş. Yani o zamana kadar tartışılan olay şuydu: Işık tanecik mi, dalga mı şeklinde davranır. De Broglie bunun enerjisine göre bazen tanecik, bazen dalga boyu şeklinde davrandığını öne sürdükten sonra bir genelleme yapıyor. Diyor ki sadece ışık değil, normal parçacıklar da, yani tanecikler de bir hızla, momentumla hareket ettiğinde bunlara mekanik dalgalar eşlik eder. Yani bir elektron hareket ettiğinde bu da <clears throat> etrafında dalgalanmalar oluşturur. Bu dalgaların da dalga boyunu hesap edebilirim demiş. Onu şuradan hesaplıyor. Einstein'ın mc kare bağıntısını yine enerjinin hc bölü fotonun enerjisine eşitliyor. Buradan C'lerden birini sadeleştiriyor. Şu C'lerden biri gidiyor. H bölü lambda. Bunun momentum olduğunu biliyoruz. Momentum eşittir H bölü lambda. Parçacığa eşlik eden de Broglie dalga boyu H bölü P'dir. Şimdi buradaki H nedir? Planck sabiti, P de momentumdur. Planck sabiti zaten sabit 6.62 10 üzeri eksi 34 şeklinde. Demek ki burada momentumla dalga boyu ters orantılı. Şimdi yazalım. Demiş ki K'nın de Broglie dalga boyu büyük. Ve yazalım buraya. Lambda K büyüktür lambda L, o da büyüktür lambda M. H bölü kütleler eşitmiş M çarpı VK büyüktür H bölü M çarpı VL H bölü M çarpı VM şeklinde. Şimdi birinci eşitliğin birinci durumun 2'den büyük olması için paydanın daha küçük olması lazım. O zaman K'nın hızı en küçüktür. Sonra L, sonra M. M'nin hızı en büyük. K'nın hızı en küçük. 10. sorunun cevabı E seçeneği. 11. soru yine de Broglie dalga boyuyla ilgili. Bir önceki soruda formülün nereden geldiğini size anlattım. Şimdi burada direkt soruyu çözeceğim. Kütleleri 3M ve 2M olan KL parçacıkları sırayla V ve 2V hızlarıyla hareket etmişler. Buna göre bu parçacıklara eşlik eden de Broglie dalga boyları oranı sorulmuş. Dediğim gibi ispatı bir önceki soruda yaptım. De Broglie dalga boyu H bölü P şeklindedir. Yazalım o zaman. Lambda K bölü lambda L H momentumu 3M kütleli parçacığın hızı V'ymiş. 3MV. Diğerini yazalım. 2M kütleli parçacığın hızı 2V'ymiş. 2M çarpı 2V. Bunları ters çevirip çarptığımızda o oranın 4 bölü 3 olduğu gözlenir. 11. sorunun cevabı D seçeneği. 12. soruya geldik. Okuyalım. Kütlesi ve momentumu olan her cisme eşlik eden dalgaya nokta nokta denir. Boş bırakılan yere hangisi en uygundur denmiş. Şimdi Burada aslında biraz önce 10. ve 11. soruda anlattığım de Broglie dalga boyu kastedilmiş. De Broglie dalga boyunu madde dalgaları olarak isimlendiriyoruz. Bu dalgalar elektromanyetik gibi dalgalar değildir. Yani ışık hızıyla yayılmazlar. De Broglie bunu genelleştirmiş. Demiş ki bütün parçacıklar hareket ettiğinde etrafında dalgalar oluştururlar. Yani orayı hareketlendirirler etrafını. Ve bunların da dalga boyunu H bölü P'ye eşittir. Yani bir parçacığın Planck sabitini o parçacığın momentumuna bölerseniz etrafında oluşturduğu madde dalgasını bulursunuz. Madde dalgası aynı zamanda H bölü M çarpı V'dir. Tabii bu biraz hani zor bir soru olmuş. Madde dalgaları mekanik dalga gibi de algılanabiliyor çünkü. Buradaki mekanik dalga dediğimiz hani soruyu hazırlayan aslında bu kadar yakın şeyler birbirine koymasaydı daha iyi olurdu. Çünkü madde dalgası dediğimiz aslında etrafında oluşturduğu dalgalar ama yani bu elektromanyetik dalga değil. Direkt madde dalgası diye belirtmiş ama mekanik dalgaya da içerisine koyamıyor. Çünkü mekanik dalgalar belli. Su dalgası, ses dalgası, deprem dalgaları, madde dalgası diyoruz. Ama öğrenciler bunu karıştırabilir. Cevabımız C seçeneği.